Ama Göztepe takımı malum çok emin adımlarla gidiyor. Göztepe'nin ben bu sene şampiyon olmasını bekliyorum. Ama direkt şampiyon olabilir. Ama playoff'tan gidebilir. Ama Göztepe takımının gidişatı bu. Onun için de biz Göztepe takımını önümüzdeki yıl inşallah ligde izleyeceğiz.
Bir farklılık yaratıyor ama hocam, değil mi?
O yüzden.
Yani kendi liginde de farklılık yaratıyor, İzmir'de zaten bir farklılık yaratıyor.
Tabii ki. Evet, yani bu yeni hocasıyla beraber Göztepe takımı bayağı bir atılım yaptı. Oyuncular çok iştahlı oynuyorlar. Dolayısıyla da kazanıyorlar. Kazandıkça bir sonraki maçı daha da çok kazanmak istiyorlar. Dolayısıyla da işler iyi gidiyor. Ama yine tekrar Altay'a döndüğümüzde Altay için aynı şey söz konusu değil. Genç oyuncular, tamam genç oyuncularla oynayalım doğru ama yapacak zaten başka bir şey yok. Ama genç oyuncular bu ligi götürebilir mi, götüremez mi? Ha, götüremeyebilirler, küme düşebilirler ama hiç olmazsa önümüzdeki senenin yapılanması olabilir. Bunu Göztepe takımı da yaşadı, Karşıyaka takımı da yaşadı, İzmir'de çok takım bunu yaşadı.
Altay bir daha yaşadı zaten yakın zamanda.
Evet, Altay takımı 3. lige kadar gitti, gidiyordu, tekrar geriye döndü, buralara kadar geldi, lige kadar geldi, Süper Lig'e kadar geldi ama tekrar bu duruma düştü. O yüzden de Altay takımı biraz daha dikkatli olmak zorunda.
Tabii geçmişten ders almak gerekli ama Altay ikinci kere yaşıyor.
Evet.
Demek ki daha önce yaşananlardan pek ders çıkarılmamış.
Evet.